Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel bir genç kız evlerinde hizmetçi olarak çalıştığı ev sahibine yakın bir yerde oturuyordu. Her zaman evlerine gelip temizlik yapıyor, yemek pişirip gidiyordu. Arada sırada da onların evinde kalıyordu. Ev sahibinin karısı onu kızı gibi görüyordu. Bu yüzden evlerinde kalmaya alışık olduğu ev sahibi de onunla birçok kez akşam yemeği yemişliği vardı. Günlerden bir gün bu genç kız ev sahibinin karısının zenginliğini kıskanmış, onun kocasını elinden almak için planlar yapmaya başlamıştı. Genç kız bu planları yaparken ev sahibini nasıl olur da tavlarım diye uzun uzadıya düşünmüştü. Bunun için önce onun gönlünü hoş edecek tatlılar yapmaya başladı. Ev sahibine bizzat elleriyle sunduğu tatlılar onu çok memnun etmişti ancak ona olan bakış açısını değiştirmemişti. Bunu gören genç kız bu sefer de güzel giyinip onu etkilemek için uğraşmıştı ancak adam bu sefer onunla kime süsleniyorsun bu kadar zilli diyerek alay etmiş, görüştüğü birinin olup olmadığını sormaya başlamıştı. Genç kız ne yaparsa yapsın adamın dikkatini çekemiyor, adam da bir türlü bu şeylerin hiçbirinin üstüne alınmıyordu. Genç kız uzun uzun düşündükten sonra tek çarenin bir gece yarısı karşısına en seksi haliyle çıkıp onu kendisine çekmek olduğuna karar verdi. Ancak bunun için karısının gitmesini beklemek gerekecekti. Şansına o hafta ev sahibinin eşi memlekete ailesinin yanına gidecek, ev sahibi yalnız kalacaktı. Bunu fırsat bilen genç kız daha kadının gittiği ilk gece evde kalarak ev sahibini etkileyecek güzel bir kıyafet giydi. Sonra da gecenin bir yarısı kapısına dikilerek tıkladı. Adam birkaç tıklamadan sonra kapıyı açınca sorgusuz sualsiz adamın dudaklarına yapışan genç kız onu şaşkına çevirdi. Ne uğradığını şaşıran adam kendisini kollarına teslim eden bu genç kıza karşı koyamayarak onu yatağa çekti. Şehvetle sarıldığı genç kızı soyup soğana çevirerek onunla birlikte oldu. Ancak o sabah uyandığında büyük bir pişmanlık hissetmişti. Çünkü kızı gibi gördüğü bu genç kızla zina etmiş, hem günaha girmiş hem de karısına ihanet etmişti. Bu durumu eşi duyarsa hayatı alt üst olurdu. Sabah gözlerini açar açmaz genç kız uyandırdı ve evinden kovdu. Bir daha sakın eşim yokken eve gelme diyen adam onunla bundan böyle daha resmi görüşmeye başladı. Genç kız ne yaptıysa bir türlü aklını çelemediği bu adamdan birkaç ay sonra hamile kaldığını öğrendi. İşte şimdi talih onun yüzüne gülmüş, bu servetten payını almak için eline iyi bir koz geçmişti. Genç kız bu durumu tahlil raporları ile birlikte getirip ev sahibinin yüzüne çarptı. Adam okuduğu tahlil raporlarında genç kızın hamile olduğu bilgisini görünce kalp krizi geçirdi. Kimse onun neden fenalaştığını anlamamıştı. Hemen ambulans çağrıldı ve zavallı adam hastaneye yetiştirildi. Hastanede tedavi görüp kendisine gelen adam karısı ve sevenleri tarafından oldukça endişelenilerek karşılandı. Ev sahibi hem kiracısı hem hizmetçisi hem de kızı gibi olan bu genç kızda bir hataya düşmüş ve onu hamile bırakmıştı. Ne doğacak çocuğun ne de kendi ailesinin bir kötülüğünü isteyemezdi.
Bu yüzden ne yapacağını bilmeyen adam gizli bir vasiyet imzalayarak servetinden bir kısmını da bu genç kıza ve doğacak çocuğuna bıraktı. Çok geçmeden kalbi bu strese yenik düşen adam öldükten sonra bütün sır ifşa oldu. Genç kız mirastan payını büyük bir mutlulukla aldıktan sonra çok geçmeden çocuğunu doğurmuş ve onunla müreffeh bir hayat yaşamaya başlamıştı. Ölen adamın karısı ise hayatının şokunu yaşamıştı. Allah Teala kitabında aynı kelimeleri, aynı üslubu kullanarak hem kadınların hem de erkeklerin iffetlerini korumaları için hem kendilerine hem de karşı cinse yönelik vazifelerinin bulunduğunu açıklıyor. Bu vazifelerde birinci, cinsel duygunun sevki ve tatmini amacıyla karşı cinse bakmamak, iki, her iki cinsin iffetini korumak için çaba göstermeleridir. Mümin kadınların cinsi cazibe merkezleri zinet açmamaları da karşı tarafın iffetini koruma vazifesine bir katkı oluyor. Tabi mümin erkekler de karşı cinsi tahrik edecek şekil, davranış ve gösterilerden uzak duracaklardır. Erkek veya kadın her mümin iffetini koruyacak, zinaya yaklaşmayacak, başkalarını da tahrikten uzak duracaktır. Ama iffetin korunması için bütün tahrik unsurlarının cinsi bakımdan günah işleme imkanlarının ortadan kalkması diye bir durumda dini talepte olamaz. Tam aksine günah işleme imkanı, hatta tahrikler mevcut olduğu halde iffet korunacak ve kulluk böyle gerçekleşecektir. Bir kadın veya erkek karşı cinsi tahrik etse ve o da dayanamayıp zorla veya rızayla taciz ve tecavüzde bulunsa bu tahrik, taciz veya tecavüz suçunu hafifletmez. Suçu işleyen cezasını çeker. Öte yandan İslam toplumunda taciz kadar tahrik de engellenir, bunun için tedbirler alınır. Laik ve çoğulcu ülkelerde Müslümanlar açık saçık gezen, maksatları bu olsun olmasın fiilen uygun kimseleri tahrik eden insanları engelleyemezler. Yapacakları şey kendilerine hakim olmak, daha fazla irade ve sabır kullanarak daha çok sevap kazanmaktır. Rabbinin ululuğundan çekinen, buna saygı duyan ve bu sebeple nefsini arzusundan vazgeçiren kimsenin kalacağı yer cennet olacaktır. Bu taciz konusu konuşulurken hep erkeklerin kadınları taciz ettikleri dile getiriliyor. Taciz, engelleme gücü bulunmayan bir kimseyi cinsi davranış veya saldırıyla rahatsız etmek, ona zarar vermek şeklinde tarif edilebilir. Cinsi sapıklıkları bir yana bırakırsak Allah Teala insanlara karşı cinse cinsi manada ilgi duyma, onu arzulama kabiliyet ve duygusu vermiştir. Ama aynı zamanda karşı cinsle cinsi temasın meşru olmasını da evli olma şartına bağlamıştır. İnsanlar evli olsunlar olmasınlar karşı cinsten olan birine ilgi duyabilirler. Karşı cins bu ilgiyi uyandırmak ve şiddetlendirmek için bazı davranışlarda bulunursa arzu da şiddetlenir. Arzuya günah duygusuyla karşı durmak, onu haram yoldan tatmine izin vermemek, bunun için iradesini kullanmak, sabretmek insanı rahatsız, taciz eder. Laik ülkelerde daha çok kadınların ya kasten veya modaya uyarak aşırı açılmaları, cinsi cazibe merkezlerini açığa çıkarıp adeta karşı tarafın gözüne sokmalarını da ben bir taciz olarak görüyorum.
Allah'ım, Ademoğlunun nefsinden, şerrinden sana sığınırım. İnsanların ve cinlerin şerrinden sana sığınırım. Rabbimiz, fitneden ve hayasızlıktan sana sığınırım. Bunların açığından ve gizlisinden bizi koru. Seni zikretmemiz, sana şükretmemiz ve sana güzel ibadet etmemiz noktasında bizlere yardım et. Amellerimizi ve halimizi ıslah et, niyetlerimizi doğru, akıbetlerimizi hayır eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Yüce Rabbimiz, amellerimizi kabul eyle ve bize rahmetinle hesapsız ve eşi benzeri olmayan cennetin en yücesini ihsan eyle. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.